Onikişubat Belediyesi, ilçenin ulaşım ağlarını yenileme çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Yirmikigün Mahallesi'nde altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından asfalt yenileme ve parke çalışmaları tüm hızıyla sürdürülüyor. Belediye ekipleri 7/24 esasına dayalı bir şekilde geç saatlere kadar çalışarak yolların bir an önce tamamlanması ve vatandaşların hizmetine sunulması için büyük çaba sarf ediyor. Onikişubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek ekiplerden bilgi aldı. Başkan Toptaş, çevredeki esnaf ve vatandaşlarla da görüşerek çalışmaların memnuniyet düzeyini değerlendirdi. Toptaş, 12 Şubat'ta parkesiz ve bozuk yol kalmayana dek çalışmaların süreceğini ifade etti.
Evet, bugün 22 gün mahallemizdeyiz. Burada özellikle vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı caddemizdeyiz, 37. caddemizde. Buradaki çalışmaları yerinde incelemek amacıyla bugün burada çalışan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Tabii burası yoğun olarak kullanılan bir bölgeydi. Biz her zaman şunu ifade etmiştik. Merkez mahallelerimizde özellikle gerekli altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra etap etap bütün yollarımızı konforlu hale getireceğimizi daha öncesinde de ifade etmiştik. Bu doğrultuda da çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Burası da hakikaten vatandaşlarımızın çok yoğun olarak kullandığı caddelerimizden bir tanesiydi. Burada tabii aynı zamanda altyapı çalışmalarımızın da olması sebebiyle KASKİ ile Büyükşehir Belediye'mizle bir koordinasyon içerisinde buradaki çalışmaları planladık ve 3 gündür, 4 gündür yaklaşık burada çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. KASKİ'miz buradaki altyapı çalışmalarını tamamladı. Bugün itibariyle de hem kaldırım çalışmalarımız hem de asfaltlama çalışmalarımızı tamamladıktan sonra yarın da inşallah buradaki yol çizgilerimizi de çektikten sonra burada vatandaşlarımızın tekrardan kullanımına burayı açacağız. Tabii inşallah bu dönem içerisinde etap etap malumunuz 6 Şubat depremleri sonrasında şehrimizin birçok tabii altyapı ile alakalı hasar alan bölgelerimiz var. Burada KASKİ'mizin yoğun bir çalışması olacak bu dönem içerisinde. Bu çalışmaları da KASKİ'miz gerekli altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra Büyükşehir Belediye'miz ve KASKİ ekiplerimizle koordinasyon içerisinde bu dönem içerisindeki merkez mahallelerimizin inşallah tüm asfaltlama işlemlerini de tamamlamayı düşünüyoruz.
Yirmikigün Mahalle Muhtarı Fatma Eken, mahalle adına Onikişubat Belediyesi'ne teşekkür ederek çalışmalardan memnun kaldıklarını dile getirdi.
91.039. Sokak çok yoğun bir kullanılan, trafiği çok yoğun bir sokak. Hem okul bölgemiz olmasından da kaynaklı. Onikişubat Belediye'miz bizim buradaki çalışmamızı hafta sonuna denk getirdi ve çok hızlı bir şekilde çalıştı. Gece 12'ye kadar çalıştı. Hem mahallelim hem biz burada bu çalışmadan çok memnun kaldık. Yani sokağımız trafiğe kapatılmıştı ama hafta sonuna denk gelmesi, mesainin olmaması ve hızlı bir şekilde çalışmasından biz mahallemiz olarak çok memnun kaldık. İnşallah bugün akşam yolu trafiğe açmayı planlıyoruz. Ben başkanımıza, Onikişubat Belediye Başkanımız Hanifi Toptaş'a buradan teşekkür ediyorum.